Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte bu kocaman seti açacağız.
Bilmiyorum.
Gözükmüyor şu anda. Böyle tatlı serisi miniş. Çok heyecanlıyım, o yüzden uzatmadan açmak istiyorum. Şu minişi çok istiyordum. O yüzden böyle bir minik hazırlık yaptım. Belki bu planda açarız. Bilmiyorum. Neyse. Hadi o zaman açmaya başlayalım. Açıyoruz. Hazır mısın? Gel. Evet, şuradan tutup açacağım. Kardeşim de diğer taraftan açıyor. Evet, Allah. Hı, açtım ben. Şimdi açtı. Şimdi arkadaşlar ilk başta şuradan bana bir makas gerek. Evet. Dur, bekle bekle kaldırma. Şimdi evet. Burası evet, şimdi ben e, şu arka planını keseceğim. Çünkü e, bu birazcık zorluk yaratıyor bize. Bu arada arkadaşlar bu minişleri çok istiyordum. Trendyol'dan buldum. Şöyle arkası çok güzel. Burası vanilyalı böyle bir şey. Burada da minik renkli süsler var. Şimdi buraya geçiyoruz. Bunu da kaldırıyorum. Burada Little Pet Shop yazıyor. Ve arkadaşlar bekle. Arkasında şöyle e, hangisi? Bu çiçek serisi. İşte böyle böyle böyle. Şimdi şunu açacağız. Dan dan dan. Buradan böyle bir kutusu var. Gözükmüyor hiçbir şey. Neyse, burada böyle bir broşür çıktı. Bu ikinci serinin broşürü. Anladım, üstünde kokonat var. Evet, tahmin ettiğim gibi ikinci serinin broşürü. Burada böyle e, minişler var. Burada falan. Şey, şunlar falan var. İşte neyse, bunu videosunu belki çekerim sonra, tanıtım videosunu. Ama uzatmak istemediğim için şimdi hemen geçiyorum. Broşür çıktığına sevindim. Burada da işte uyarı kartı var. Onu da <laughs> hemen göstereyim.
Böyle. Tamam, geçelim o zaman açmaya. Ben ilk başta Doritos'u çıkarayım. <laughs> Adını Doritos koyacağım. Yani koydum. Arkadaşlar şöyle bir minnacık. Ay. Böyle bir yılan.
Şimdi de ben şunu çıkaracağım. Böyle bir inek.
Evet. Çok şirin bir inek kendisi. <laughs> Şimdi ben bir yuva çıkarmak istiyorum. Ah, şunu çıkardım, yuvanın anahtarlık süsünü. Şimdi yuvayı çıkarıyorum. Bu bunun yuvası. Evet, şöyle. Ve bunun altı nerede? Şurada sanırım. Aynen. Şu, şu da arkadaşlar onun altı. Ama çıkaramadım. Ne zor çıkıyormuş ya. Bekleyin. Şuradan keseceğim. Gözümü sen tutar mısın? Arkadaşlar kamera çok minik aldığı için kardeşim tutacak şimdi. Kamera acayip minik alıyor. Yani tutacak. Aa, elim acıdı. Evet arkadaşlar bakın elime de bir kaza yaptım. Neyse devam ediyorum. Ah, arkadaşlar çıkardım. Bakın böyle pembe bir şey. Görmüş olduğunuz üzere altlıkları beyaz. Hiç beyaz yoktu bende.
Çok yaşa.
<laughs> Teşekkürler. Şimdi takıyorum ve
Aa arkadaşlar şu parça mor geldi. Ben bunu yeşil diye biliyordum.
ve böyle. Böyle çok güzel minişimizi de içine koyalım bu.
Şimdi şu parçayı açacağım ben.
Evet arkadaşlar bu arada şöyle oldu. Böyle çok güzel. Elim yaralandığı için zor açıyorum da neyse. Ve şimdi şunu açayım.
Şöyle bir parçası var. Şurası şeffaf birazcık.
Şöyle bir tane hediye paketi.
Evet, şurası simli böyle. Ben buraları da simli sanmıştım. Benimkisinde bu arada arkadaşlar burası simli, böyle simli miniş bunlar hem de.
Bir de şöyle bir tane alt kısmı var.
Çok güzeller, çok şirinler arkadaşlar. Burada bir sürpriz var. Bunu en son açacağım. Ama içinden ne çıktığını çok video izleyerek biliyorum. Ama işte. Şimdi arkadaşlar en istediklerimizi çıkardığımıza göre hepsini çıkaralım ve tanıtmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ondan önce bir Doritos için hazırlıklarım boşa gitmesin diye. Bu arada arkadaşlar alan böyle birazcık dağıldı. Ee, Doritos hazırlıkları boşa gitmesin diye ben şimdi Doritos'u hazırladığım alana uğurluyorum. Adı Doritos arkadaşlar, yine söyleyeyim. Burada fotokopiden çektiğim seyirciler. Doritos, Dori, Doritos. Kazanalım. Doritos, Dori, Doritos. Hoş geldin Doritos. Hoş geldin Doritos. Yuppi. Uğurladığımıza göre devam edebiliriz. O zaman devam edelim.
Arkadaşlar ben de bu küçük inek için şöyle bir hazırlık yapmıştım.
Video yedi dakikalık ne hal oldu.
Merhaba. Anne. Ay düştüm. Anne. Anneciğim hadi sen yukarı çık.
Da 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 da.
Özel evime gitme vakti. Hmm, nom, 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 nom.
Evet arkadaşlar böyle. Şimdi bunları açıyorum. Her yer birbirine girdi. <laughs> En son yine minişleri tanıtacağım ama farklı bir videoda tanıtabiliriz. Çıkarıyorum. Deniz atı böyle. Simliler o yüzden pek netlemiyor kamera. Allah. Çıkar mısınız? Şöyle çıkarmak daha mantıklı. Sen de çıkarsana. Evet, şöyle çıkarıyorum. Kurbağayı çıkardım. Netlesene. Neyse arkadaşlar böyle netlemiyor. Şöyle uzaktan göster. Arkadaşlar bu köpekten bizde, evet netledim. Bu köpekten bizde vardı. Bu kurbağadan da ama farklısı yoktu. Evet, bu maymundan da vardı. <laughs> Şimdi şunu çıkarıyorum. Bakın burada sürpriz duruyor. Şimdi şu civcivden vardı ama kayboldu. Çok şirin. Bu arada kafalarında sim olması beni çok sevindirdi. Bence çok güzel bir detay. Bu şimdi şuradan şu kediyi çıkarıyorum. Çıkardım. Arkadaşlar bu kedi sanırım. Ben kedi diye anladım. Çünkü kuyruğu falan böyle uzun. Siz yani ne dersiniz bilmiyorum. Böyle çok güzel bir gözü kahverengi bir gözü şey. Bu çilekli.
Arkadaşlar bence bu ya rakun, bence bu rakun.
Arkadaşlar bu çok güzel. Bence bir sincap. Emin değilim. Ben sincap olduğunu düşünüyorum.
Kuyruğundan bence değil. Şöyle bir tane daha kedi var.
Böyle bir kedi var. Bundan da var bizde. Ya şunun kalıbını ilk defa görüyorum ama ben. Şimdi son olarak iki tane kaldı. Çıkaralım. Ben hiç kakaolu çıkarmadım. Onu çıkarayım. Böyle bir penguen bizde var. Yine kafası çok güzel arkadaşlar.
Ve sona kalan da bu.
Bundan da bizde yine var. <laughs>
Evet ama bizde normal seri olanı var.
Şöyle bir tekrar gösterelim.
Renkli seri.
Evet. Arkadaşlar burada tam tamına on iki miniş var fakat burada bir sürprizle on üç oluyor.
Şimdi yuvaları çıkaralım.
Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynen arkadaşlar doğru göndermişler. Şu yuvaları çıkarıyoruz. Ha, arkadaşlar onu çıkarsın karışım. Ben de şunu tanıtayım. Bu böyle çok güzel bir şey yani. Hmm, boya lekesi gibi bir şey. Oo arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Buna bayıldım. Şurası böyle simli. Ne olduğunu anlamış değilim ama pembe çok güzel. Çok şirin. Ben bunları yapıp geleceğim birazdan. Şimdi yuvayı tanıtıyorum. Burada böyle bir tane var. Böyle. Onun anahtarı burada böyle. Çok güzeller arkadaşlar. Yani hepsine bayıldım. Şimdi şunu da göstermiştik. Şu hediye paketiyle cupcake gösterdik. Şimdi bunu açacağız. Evet. Çıkarsa iyi yapıştırmışlar arkadaşlar. Bu arada buradan ee, şimdiden söyleyeyim, unutabilirim. Abone olup like olursanız, like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bu sürprizi açacağım. İçinden ne çıkacağını biliyoruz.
Biz içinden ne çıktığını biliyoruz. Ama söylemeyelim. Sürpriz olsun bilmeyenler için.
Aynen.
Şimdi açıyorum. Evet. Böyle çok güzel mor bir pakette. Mor olmasına rağmen bu kadar açık gözükmüyor yani. Paket kalın. Ve tadam! Arkadaşlar böyle her tadı taşıyan, kafası vanilya. Ondan sonra ne, ne heh.
Vücudu e, ellerinin olduğu kısım çilek, en aşağısı da çikolata.
Çilek ve aynen çok güzel bir minnak kutup ayısı ya da ayı işte, bilmiyorum. Evet, böyleydi arkadaşlar video. Bunların tanıtımını birazdan bu videoyu bitirdikten sonra çekeceğim. on iki dakika oldu, çok uzun oldu, hatta on üç. Bye bye. Tanıtım geliyor.